Merhaba arkadaşlar. Giga Bilgi kanalına hoş geldiniz. Bilgisayarın sesini bir üst seviyeye çıkartmaya hazır mısın? Uygun fiyatlı ama etkili bir çözüm arayanlar için H P D H E altı bin beş soundbar'ını inceleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geldik kutu açılımına. Şu gördüğünüz gibi kutusu aşağı yukarı böyle. Yani standart bir tasarım. Şimdi gelin bunu bir açalım. Bir şekilde karşılıyor. Standart belgeler. Evet arkadaşlar, hoparlör elimizde. Şöyle bir şey. Hemen size detay görüntüler vermeye çalışacağım. Sağ tarafta bir logo sola doğru kayıyor. Bu şekilde yan taraf boş. Üst tarafa geldiğimizde burada bizi bir dokunmatik bir tuş karşılıyor. Yanında da bir ses açma butonu var. Sadece çevrilebiliyor. Üstüne de basılıyormuş. Ne yapıyor bilmiyorum. Deneyip göreceğiz şimdi bunları. Ve bu böyle bir yerde durmuyor. Sürekli dönüyor. Bakalım, inceleyelim. Bu ürünün bir diğer özelliği arkadaşlar, ayrılıp yani bu şekilde masa üstünde kullanabiliyorken bunu şuradan iki taraftan tutup itekleyerek masa üstünde şu şekilde de kullanabilirsiniz. Adamlar o şekilde yapmış. Ben diğer türlü yatık kullanacağım monitörlere karşı. Yani güzel bir uygulama olmuş. Hoşuma gitti. Geri bunu yerine takıyoruz ve olayımız bitiyor. Kablolama sistemine geldiğimizde ise bir adet U S B, bir adet de üç buçukluk jack girişi görüyoruz arkadaşlar. Işık elimize çok vuruyor galiba. Bir adet jack, bir adet U S B ile bizi karşılıyor. Birazdan montajını da yapacağız. Tamamdır. Buradaki şu şeyi de çıkartalım. Hmm. Lüzumsuz kablo yığını, bunu da atalım. Evet, bu şekilde fena olmayan da bir kablosu var uzunlukta. Gayet güzel arkadaşlar. Biraz şöyle detay yapacak olursak kaydırmaz pet koymuşlar bunun altına. Şöyle iki tarafa da kaymaması için gayet de güzel tutuyor. Evet arkadaşlar, geldik ürünü bilgisayarımıza bağlamaya. Şimdi burada yapmamız gereken bilgisayarımızdaki ses giriş çıkış portunu bulmamız arkadaşlar.
Bizim kasamızın ön tarafında iki tane U S B üç sıfırımız, bir tane de ses jack'ımız bulunmakta. Bu jack hem mikrofon hem de, e, kulaklık olarak kullanılabiliyor. Biz buradan faydalanacağız. Kasanın arkasından da görüntü göstereceğim size. Şimdi hoparlörümüze enerji vermesi için en yakınındaki U S B'ye taktım. Yanındaki porta da sesi bağlıyorum. Bunu taktığımız anda mikrofonumuz değiştiğinden dolayı o arada bir mikrofon ayarı yaptım. Yani şu anda hoparlörümüzü ön sokete bağladık. Birazdan arka sokete bağlayıp ses verme işlemlerine geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi de geldik arka taraftaki bir bağlantıya. Bilgisayarların arka tarafında yeşil, pembe, mavi gibi renklerde bulunan üç buçuk jacklık girişlerimiz bulunur. Bunlardan yeşil olan sestir arkadaşlar. Biz soundbar bağladığımız için ne yapıyoruz? Bunu yeşil olana takıyoruz arkadaşlar. Ve yeşile bağlantımı gerçekleştirdim. Sonra bir diğer ucumuz U S B'mizi de kasada herhangi bir uca bağlıyorum. Burada BIOS yazıyor. Onun yanındaki U S B'ye bağlantımı gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Hoparlörümüz şu anda artık kullanılmaya hazır. Gelin bilgisayardan biraz ses açalım, dinleyelim. Evet arkadaşlar, geldik hoparlörümüzün testlerini yapmaya. Öncelikle şu uyarıyı yapmak istiyorum. Kablolarını doğru şekilde bağladınız ama hoparlörden ses gelmiyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu Windows'un sağ alt tarafta bulunan ses simgesine bir tane tıklıyorsunuz. Ve burada hoparlör Realtek yazan kısmın üstünde altında kulaklık vesaire şeklinde görünebilir arkadaşlar. Ses gelmediğinde panik yapmayın. Burada, e, ses araçlarını kontrol edin. Bende birden çok var. Benimki hoparlörde ve doğru şekilde çalacaktır. Ama şu Realtek'te olduğunu varsayalım. Şimdi müziği verelim. Herhangi bir ses alamıyoruz. Çünkü doğru soket orası değil. Geliyorum buradan hoparlörü seçiyorum. Gördüğünüz gibi şu anda ses çıkmaya başladı. Pardon, duyduğunuz gibi diyelim, ses çıkmaya başladı. Şimdi aşırı fazla açamayacağım. Saat geç oldu. yirmi ikiye geliyor. Şöyle demo. Bakın otuzlarda böyle. Neredeyse kendimi zor duyacağım. Artırıyorum. Şu an kendi sesimi bile gerçek anlamda zor duyuyorum. Ama hoparlör çok sağlıklı. Şu an çok bağırıyor mesela. Ben kendimi kulaklık takmış gibiyim.
Yani arkadaşlar o yüzüncü seviyede bakın burada kısma açması var. Şuraya yaklaşalım. Buradaki fonksiyonları da söyleyelim. Bura sonsuza kadar döner. Ses açar. Tersine çeviriyorum. Sesini kıstım. Şuradan rengini beğenmedim diyelim. Dokunmatiktir. Bastım, yeşil oldu. Biraz daha geriye çıkalım şöyle. Şöyle bakın. Kırmızı oldu. Dokunmatiğe tıklıyorum. Mavi. Bitti. Şu kırmızı soluk biraz. Şöyle R G B. Belki böyle sarıda dursun. Yani gördüğünüz gibi çok aşırı fonksiyonel değil ama e, ses kalitesi diye sorarsanız gerçekten de son ses olduğunda dahi dolu dolu bir ses alıyorum. Böyle cızırtılı parazitli bir ses de almıyorum. Gayet sağlıklı, düzgün bir ses alıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ürünümüzü gördünüz. Sizce bu soundbar fiyatına göre nasıl bir performans sunuyor? Beğendiyseniz like atmayı ve yeni videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.